Evet sevgili, evet sevgili seyirciler, bugün de yine Ankara'dayız. Bir röportajımız olacak, yani daha doğrusu bir söyleşimiz olacak. Bugün de İç Anadolu Paslanmaz Çelik Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı, e, iş adamımız değerli Talip Ocak Beyefendi ile beraberiz. Efendim öncelikle sizleri bir tanıma imkanımız var mı?
Hoş geldiniz. İlk başta hoş geldiniz. Ee, adım Talip Ocak. Ee, bin dokuz yüz seksen iki Ardahan Hanak doğumluyum. Ee, doğma büyüme tabii buradayız, Ankara'dayız. Ankara'da sekiz yaşımızda sitelerde çelik sektörüne girdik. Küçüklükten gelen, ee, daha doğrusu çekirdekten yetiştik biz bu işle alakalı. Hani kendi biz paslanmaz çelik işleri yapıyoruz. Paslanmaz çelik cam, korkuluk işleri yapıyoruz.
Öncelikle şeyle başlayalım mı?
Pardon.
Mesela e, biraz tabii kendinizi tanıttınız, biraz şirketinizden bahsederken dünden bugüne kadar neler yaptınız, ne işler yaptınız, kimlerle çalıştınız onu anlatabiliriz.
He. Ee, şöyle, biz firmamızı kurduğumuzdan itibaren iki bin iki yılında kurduk firmamızı. Firmamızı kurduğumuzdan itibaren çoğu kurumların e, Amerika Büyükelçilikleri, yurt dışında e, kurumlar, oteller, işte spor salonları, e, stadyumlar, bu gibi kurumların paslanmaz korkuluk işleri, cam korkuluk işleri, e, işte doğrama işleri. Biz ağırlıklı bu sektördeyiz. Yani bunlarla çalışıyoruz.
Yani çelik, e, demir üzerine.
Tabii. Aha. Çelik ve demir üzerine çalışıyoruz. Ve İMB'de imalat, aşağıda da imalatımız var. Biz kendi aksesuarlarımızı kendimiz üretiyoruz şimdi. Ee, bu potansiyele geldik şu an şükür.
Zannedersin biraz da e, şeyi genişlettiniz.
Tabii. E, sektör, tabii tabii.
Biraz şirketi daha büyüttünüz.
E, bununla alakalı işte yeni e, ne varsa gündemimizde ne istiyorsa, müşterinin talebine göre ne istiyorsa ona cevap vermek istiyoruz.
Yeni.
Tabii teknolojiye de uymak istiyoruz. Burada e, artık son çıkan yeni nesilde yeni nesil korkuluklar var. Bunlarla alakalı yeni üretimler yapıyoruz. Yeni projeler yapıyoruz. Yeni projelerimiz var. Biz ağırlıklı TOKİ çalışıyoruz.
Hı hı.
TOKİ ve e, Maliye Bakanlığı, şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı olsun, Ankara'daki bütün kurumların işlerini biz yapıyoruz. Bunlarla alakalı okullar çalışıyoruz.
Peki özele yapıyor musunuz? Mesela adam şahsi olarak gelecek diyecek ki kardeşim ben bu evi yeni aldım.
Tabii özel de yapıyoruz. Hı hı.
Balkonunu, camını işte yapalım.
Tabii komple. Tabii yeni, yani özelde de e, özel müşterimiz var. Müşterinin özel istekleri oluyor. Ben şunu şöyle istiyorum. Ona göre cevap veriyoruz. Proje bazında çalışıyoruz zaten.
Evet.
Peki e, biliyorsunuz ki bir korona süreci geçti.
Hı hı.
Tabii bunu e, biliyorsunuz dünyanın birçok birçok ülkesi.
Evet, dünya etkilendi. Yani tabii yani dünya etkilendi.
Sizler de etkilendiniz bu süreçte.
Biz nasıl etkilenmeyelim? Bununla alakalı e, önlemler almaya çalıştık. Biz kendimizce önlemler almaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar işte yarı dönem devletimizin verdiği desteklerle yarı dönem opsiyonu çalıştık. İşte e, Covid olan personellerimize elimizden geldiği kadar destek verdik. Devletimiz de zaten e, belli bir destekler verdi. Bunlarla savaşmaya devam ediyoruz. Covid'in e, sektörümüze ciddi bir şey darbesi var. Ama bu dünya genelinde olan bir şey.
Şimdi nasıl? Yani şöyle, daha doğrusu şöyle.
Şimdi şükür iyi. Şimdi şu zamana göre iyi. Yani ilk, ilk zamanına göre şimdi çok çok iyi. Tabii gene bugüne şükür. Aşılar falan hani olduktan sonra biraz daha rahatladık.
Yani e, biliyorsunuz özellikle demir, çelik bunlar hep dolar bazında oldu.
Tabii tabii bu şöyle e, ülkemizde olan hani bu doların e, belirsizliği, hareketlenmesi bizi çok büyük etkiliyor. Yani iş aldığımız işlerde de biz dolar bazında çalıştığımız için dolar kurundan çalışıyoruz. Bizim dolardan T L'ye dönüyor aldığımız ürünler. Ve dolar kurunda da hareketlilik devam ediyor. İşte inişli çıkışlı olduğu için o yüzden de piyasaların şu anki e, bozukluğu bu sebebi, sebebi bu yani. Bizdeki bütün sıkıntılar bunlar.
Peki e, şöyle bir şey duydum. Zannedersem hani işi büyüttünüz derken şundan da bahsettim. E, bir fabrikanız yani bir iş yerinizin e, İskitler'de bir tanesi de şu an şeyde, e, Ostim'de.
Siteler. Ostim'de. Site, önceden sitelerdeydik.
Ostim'den bahsediyorum.
Önceden siteler. Sitelerde dört beş yerimiz vardı. Tabii onların hepsini komple e, birleştirelim dedik. Ostim'de şu an e, iki bin metrekare bir alanda, tabii fabrikamız burası.
Fabrikanız burada.
Şimdi genel olarak hepsini buraya topladık. iki bin metrekare alana sahibiz şimdi burada. iki bin metrekare alanda e, hizmet vermeye devam ediyoruz.
İstihdam konusunda kaç tane personeliniz çalışıyor?
Şu an e, çalışan personel sayımız seksen yedi.
Evet.
seksen yedi civarında bir personelimiz var. Tabii bunların hepsi burada değil. Artvin, Yusufeli'de büyük bir projemiz var. Giresun'da, Elazığ'da, işte İstanbul'da, Eskişehir'de.
Evet, onu, onu bahsedecektim.
Biz evet e, genel olarak biz şehirlerdeyiz.
Evet.
Hani Türkiye'nin her yerinde iş yapıyoruz. Üst geçitler yaptık. E, Türkiye'nin her yerinde, e, bütün şehirlerde üst geçitlerin hepsini biz yaptık. E, şu an Türkiye'deki TOKİ'lerle, TOKİ firmalarıyla, biz TOKİ'lerin alt taşeronuyuz.
TOKİ'lerdeki bütün korkuluklar, cam korkuluklar, paslanmaz korkuluklar, işte bunların hepsini biz yapıyoruz. Bize gelen projeyi biz ilk başta alıyoruz. Biz de bunlara göre cevap vermek istiyoruz.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, bir yanınız daha var. Tabii siz bunu hiç e, söylemiyorsunuz, hep gizli tutuyorsunuz ama ben burada açıklamak istiyorum.
Yani Allah razı olsun.
Yani en azından e, insanlara bir teşvik amacı olur. Sizin birçok yardımlarınız oldu.
Hı hı. Evet.
E, bu yardımlardan bir tanesi de Azerbaycan'a e, yaklaşık bir dört tır bir desteğiniz olmuştu.
Evet. Hı hı.
Bunun yanı sıra siz aynı zamanda Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nda yönetim kurulu üyesisiniz.
Evet. Hı hı.
Oraya da katkı ve destekleriniz olmuştu.
Evet.
Ben
Orada da bir çocuk projemiz vardı. Onlarda da çocuklarımız.
tabii tabii. Bunlardan da biraz bahseder misiniz?
Yani şöyle e, biz e, elimizden geldiği kadar tabii kazanıyoruz. Allah'a şükür olsun. Kazandığımız dönemlerde de yardım etmek istiyoruz insanlara. Yani muhtaç insanlara tabii e, ne kadar yardım edebilsek, ne kadar insanları e, rahat bir konuma getirebilsek bizim için iyi. Biz bir yerde insan ağlarken e, bir tarafta gülemeyiz. Tabii bizim fıtratımızda yok. Elimizden geldiği kadar desteklerde bulunmaya çalışıyoruz. Tabii bunlar yine sınırlı yani, sınırlı sayıda. Ee, bununla alakalı Azerbaycan'a işte bir o da hani gizli olsun dedik ama
Hayır, bu basında kaçmaz ya.
basından kaçmadı. Sağ olsunlar bayağı bir şey yaptılar ama Allah razı olsun, biz elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz yani. Son işte yangınlarda yine elimizden geleni yaptık, oraya bir yardımcı olduk. Su yardımlarında bulunduk işte, yemek gıda yardımlarında yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar tabii bunlar.
Peki efendim, e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tabii sizin gibi bir iş adamının e, fabrikası, seksen kişinin çalışması, bunları bir tarafa koyalım. E, Kars, Ardahan, Iğdır'lı.
Evet.
Özellikle bunlardan bahsedelim. İş adamlarınızla bugüne kadar işleriniz oldu mu? Yapmış olduğunuz çalışmalar oldu mu? Beraber çalıştınız mı?
Biz çok e, şey yapamıyoruz. Yani kendi hemşerilerimizle bir araya <laughs> bu konuyla alakalı çalışamıyoruz. Yani daha bugüne kadar hiçbir Karslı hemşerimizin işini yapmadık.
Yapmadınız.
Evet. En büyük en büyük yanımız, yanımız bu.
Ama genelde işler ve en güzel de işler yapıyorsunuz ve şu an birçok projeleriniz devam ettiği halde hatta devlette de çalışıyorsunuz, özel şirketlerle de beraber çalışıyorsunuz, işlerini yapıyorsunuz ama hiçbir Kars, Ardahan, Iğdır'lı yok.
Çok iyi işte. Evet. Tabii tabii tabii. Hı hı. Aynen. Kesinlikle. Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı bir tane hemşerimiz ile bugüne kadar hiç, yani tek hani garibimize giden, garipsediğimiz olay budur. Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı bir tane hemşerimizin bizden ya bizden haberi yok galiba. Biz, ben, ben öyle görüyorum. Hani iyi niyetli, iyi inisiyatifli düşünmeye, aynen inisiyatifli düşünmeye çalışıyorum.
Olabilir.
Bu adam da Karslıdır dediğini bilmiyorum. Çünkü ben sekiz yaşından beri bu sektörün içindeyim. Yani e, çekirdekten yetişme, hamurumuz öyle bir şey var bizim.
Çekirdekten yetiştik. Herkes tanır sektörümle alakalı. Allah'a şükürler olsun bizi firmamız Türkiye'de e, belli bir konumumuz var. Çok iyi bir konumdayız. Biz bu konuda tabii tabii.
Fiyat konusunda bence çoğunun aşağı altındasınız.
Tabii tabii tabii. Biz yani düşünün ki biz TOKİ'ye iş yapıyoruz. TOKİ'ye herkes iş yapamaz. Yani TOKİ'ye her firma gidip iş yapamaz. Bizim ciddi referanslarımız var. Yani Amerika Büyükelçiliği olsun, buradaki Meclis, Emniyet Genel Müdürlüğü, işte T K'yi, e, genel olarak hep kurum yapıyoruz zaten.
Evet.
Sizin de az önce şahit olmuştunuz işte.
Evet.
Şimdi nerede proje var oraya gidiyoruz. Elimizden geldiği kadar da bunlara cevap veriyoruz zaten.
Peki son olarak neler söyleyeceksiniz?
Buyurun. Yani e, son olarak da Allah ilk başta şu Covid için, Covid'den değineyim. Bir an önce inşallah hani çıkar gider de hayatımızdan. Herkes sağlığına, sıhhatine kavuşur. Biz de e, elimizden geldiği kadar insanlara yine yardımcı olmaya çalışalım. İşimizle alakalı e, buraya kadar geldiniz, Allah razı olsun sizlere. Teşekkür ediyorum. Bizi e, onur ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak da öyle yani. Şey yapmayalım.
Biz de Serhat Haber Medya Grubu, Ankara Gazetesi, Yeni Türkiye T V ve Yeni Türkiye Gazetesi olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Biraz sonra bir plaketimiz de olacak, sizlere takdim edeceğiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizleri kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.